Çoğu kez çenesinde, ekleminde tak tak sesler gelen yemek yerken ya da sabah kalktığında ağrılarla uyanan ya da çenesi kilitli kalıp uzunca bir süre açamayan hastalarımız olur. Bu hastalarımız bazen cerrahlara giderler, bazen protezcilere giderler. Kulak burun boğazcıya giderler ama kulakla hiçbir ilgisi yoktur bu tür ağrıların. Bu hastalarımızın doğal dişleri ağzındaysa onların muhatabı ortodontistlerdir. Yani bu tabii çok faktörlü bir bozukluk. Stresten olur en çok. Çenenin kapanma şeklinden olur ya da düşme, çarpma gibi ya da geceleri çok fazla diş sıkmak, gıcırdatmak gibi sebeplerle olur ya da bu sebeplerin hepsinin birden olmasıyla olan bir bozukluktur. Eğer ağızlarında sağlıklı kendi dişleri varsa biz o dişlerin yerlerini değiştirerek, çenelerin kapanışını düzgün bir hale getirerek bu çene eklemi bozukluklarına da çözüm bulabiliyoruz.